Bismillahirrahmanirrahim. Many times I have heard that meditation is worth more than worship.
Bismillahirrahmanirrahim. Pek çok defalar duydum ki tefekkür ibadetten daha hayırlıdır.
But what are we supposed to think about during meditation?
Ama tefekkür zamanı ne düşünmeliyiz?
Are you immigrant? Yeah, before you get upset, I'm also immigrant.
Ben de göçmenim.
Meditation.
Meditasyon.
Meditation. I was just speaking the whole sohbet about meditation.
Bütün sohbette bu konudan bahsediyordum. Meditasyondan, tefekkürden, düşünmekten.
Tafakkur about yeah. So, what are you supposed to think about when you meditate? First, I don't like to use the word meditation.
Ne hakkında düşünmelisin?
There's
Ben bu sözü kullanmayı sevmiyorum.
thinking.
Tefekkürü kullanmayı tercih ediyorum.
Not meditation. Some people think meditation sitting there so proudly thinking the world.
Bazı insanlar meditation dediklerinde, meditasyon dediklerinde oturup gururla oturuyorlar.
It's not the same kind of Buddhist meditation or Hindu meditation.
Dünyayı düşünüyorlar.
It is not Islam.
Budistlerin ve Hintlilerin yaptığı meditasyondan bahsetmiyoruz.
Where you have to sit with your hand like this, like this. It is not in Islam. I'm teaching you according to the way of the Prophet.
İslam'da yoktur bu. Ben size Peygamber Efendimiz yoluna göre öğretirim.
You get offended because I say it is not. You get offended, it's not
Eğer bu söylediklerim sizi rahatsız edecekse istediğiniz kadar rahatsız olun.
my way.
Bizim yolumuz bu değildir.
You follow different ways. I'm just saying this is not our way.
Diyorum ki bizim yolumuz bu değildir.
What are you supposed to be thinking about?
Ne yapmalısınız? Düşünmek, ne hakkında düşünmek?
Yourself, your Lord.
Kendiniz hakkında ve Rabbiniz hakkında.
How far away you are from your Lord, how near He is to you, and still you are pushing Him away.
Ne kadar Rabbinden uzaksın ve o ne kadar size yakın.
That is enough.
Ve siz hala onu uzağa itiyorsunuz. Bu yeterlidir.
Then think, how I push Him away? By my disobedience.
Düşün ne kadar Rabbimi uzaklaştırıyorum ona itaatsizlik ederek.
How are you disobedient? I'm always forgetting Him. I'm being rebellious.
Nasıl itaatsiz oluyorum?
I'm not being thankful. I'm always complaining.
Düşünmüyorum, asilik ediyorum, şükretmiyorum, şikayet ediyorum.
More things. Endless list.
Sonu olmayan bir liste verebiliriz.
Just pick today. Today I woke up.
Bugünü düşün. De ki bugün uyandım.
My mind straight away went to breakfast.
Kalbim, aklım direkt olarak kahvaltıya gitti.
My Lord has given me life one more day.
Rabbimi düşünmedim.
Everything is new. He has taken away so much burdens from yesterday to today.
Bana bir gün daha verdi.
He gives me a chance for me to come close to Him again.
Dünün yükünü sırtımdan kaldırdı. Bana bir şans daha verdi ona yakınlaşabilmem için.
Yeah, people, they are stuck with four things.
Bunları düşün. İnsanlar şekil üzerine kısılı kalmışlar.
You have all of that, you must memorize dua. Memorize dua, memorize so many dua, dua for waking up, dua for this, dua for that.
Diyorlar ki pek çok duaları ezberle.
It's good. If you can memorize, memorize. But a lot of people, they just memorize and they don't.
Ezberleyebilirsen iyi ama pek çok insan ezberledikten sonra bunu kullanmıyorlar, unutuyorlar, düşünmüyorlar.
That time, it is a dua, isn't it?
Düşünün, düşündüğün zaman bu da bir duadır, öyle değil mi?
Are you doing it? Because the Holy Prophet said
Bunu yapıyor musun? Çünkü Peygamber Efendimiz bunu tavsiye ediyor.
so what are you going to meditate on?
Neyin üzerine düşüneceksin?
Especially these days, you're going to meditate on the Favors of Allah and how taken the favors of Allah or we've thrown it away.
Özellikle bugünlerde Allah'ın nimetleri üzerine düşün. Ve Allah'ın nimetlerini nasıl alıyoruz? Ve onu nasıl boş harcıyoruz?
Think
Düşünün.
about how last week, last month, last all the things that you've done.
Nasıl geçen haftayı, geçen ayı, geçen yılı, yaptığın her şeyi.
Open rebellion
Ki onun içinde açık asilikler vardır Allah'a karşı.
and think, I did this.
Düşün ve de estağfurullah de.
I said this to this person.
Ve düşün de ki ben bu kişiye bunu söyledim.
I should not have said that. I said it completely out of anger.
Onu söylememeliydim.
Astaghfirullah. Why did I do that?
Öfkeyle söyledim. Estağfurullah. Bunu niçin yaptım?
I did that because of my ego. Astaghfirullah.
Bunu yaptım çünkü nefsimden sebep. Estağfurullah de ve kendi kendinle konuşmaya başla.
You start connecting with your Lord.
Rabbinle bir bağlantı kurmaya başla.
You know what happens when you start doing that?
Bunu yapmaya başladığında ne olur?
Next time when the same thing happens to you, you're going to be a little bit more prepared.
Aynı şey başına geldiğin zaman o zaman daha hazırlıklı olursun.
A little bit. You can say, oh, because you see, the ego, there's nothing original about the ego.
Dersin ki o zaman
Everything that the ego does has been done before.
nefis hakkında hiçbir şey orijinal değildir.
And it keeps doing the same thing.
Nefsin yaptığı her şey daha önce yapılmıştır. Aynı şeyleri tekrar yapar.
Everyone's ego is the same, isn't it? Do you ever hear Shaykh Effendi saying everyone's ego is different?
Herkesin nefsi aynıdır. Hiç duydun mu Şeyh Efendi herkesin nefsi farklıdır dediğini?
No.
Hayır.
But does he ever say that your spirit is all the same?
Ama duydun mu hiç onun ruhlarınız aynıdır dediğini? Hayır.
Do you?
Herkesin ruhu eşsizdir.
But everyone's ego is the same.
Ama herkesin nefsi aynıdır.
And he keeps doing the same thing. Thousands of years ago, same thing, same thing.
Ve binlerce yıl önce de aynı şeyi yapardı nefis, şimdi de.
Now everything is now boil, boil, boil. You reduce it down, four elements.
Şimdi her şey kaynıyor, kaynıyor ve dört şeye indirgiyorsun.
Ego, anger, stubbornness, jealousy,
Nefsin öfkesini, kıskançlığını, kibrini
yeah? Arrogance. Yeah, I had to fight with that one.
ve inatçılığını.
Although that one is correct and I'm wrong, but I was being arrogant.
Diyorsun ki ben bununla kavga ettim. Bu doğru olduğu halde bu kişi, ben onunla tartıştım.
You start judging yourself, putting yourself under the microscope, taking out everything dirty, putting clean.
Çünkü ben kibirliydim. Her şeyi mikroskop altına koy.
You're cleaning yourself, you judge.
Kendini o zaman işte temizliyorsun. Kendini yargılıyorsun.
Then you judge yourself good, they will not judge you in the grave.
Kendini o vakit iyi yargılarsan seni mezarda yargılamazlar.
They say, there's nothing, he already did it.
Kıyamet gününde yargılanmaz. Derler ki bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. O yaptı zaten. O kendini temizledi.
Station of safety.
O zaman emniyet makamına ulaşırsın.
Easy. But a lot of the times, a man has to sit down and know that he's wrong.
Pek çok defalar insan oturup yanlış olduğunu bilir.
Don't make meditation to think that you are right. Don't make meditation to think that
Oturup düşünme kendinin haklı olduğunu.
I have achieved such high station.
Oturup düşünme ki deme o ben çok büyük makamlara ulaştım.
Somebody had a dream about me, mashallah, saw me in Kaaba.
Beni birisi rüyasında gördü, Kabe'de gördü.
Let me close my eyes and imagine Kaaba when I'm doing
O zaman oturup gözlerini kaparsın, kendini Kabe'de hayal edersin.
No.
Hayır.
You have to Your station.
Kendi makamını bilmek istiyorsan
I'll tell you for sure
Şeyh Efendi'nin söylediğini söylerim size.
station is in the toilet.
Herkesin makamı tuvaletin içindedir.
That is, go to the station next time you go to the toilet.
Senin makamın oradadır.
Yes.
Bir sonraki defa tuvalete gittiğinde otur ve düşün orada.
Sit down and think. So when people, they sit down in the toilet, they think anyway, or they read.
Pek çok insanlar tuvalette oturup yine düşünüyorlar zaten.
Dirtiness.
Bütün o pis düşünceler geliyor akıllarına.
Some eating.
Kimileri yemek bile yiyor orada.
Yeah, some eating amongst us.
İçimizde bazıları daha önceden vardı öyle birileri.
Before. Eating. Sitting on the thing, eating.
Tuvaletin üzerine oturup yemek yerlerdi.
One side going in, the other. I was saying, why are you doing this? Don't you know that there is something wrong there?
Sordum ha, niye böyle yapıyorsun? Bilmiyor musun? Yanlış bir şeydir bu.
Yeah, you were saying something. But sit down there and think, think.
O da derdi ki estağfurullah derdi ama oturup düşün.
Simple things, think.
Basit şeyleri düşün.
So much dirtiness coming out from me.
Benden pek çok pislik çıkıyor.
I'm turning everything that is good and clean and pure and fragrant and the best.
Güzel olan her şeyi, içime giren her şey, taze olan, güzel kokan her şeyi, en iyi şeyleri alıyorum ve onu öylesine büyük pisliğe çeviriyorum.
No one's going to eat dirty.
Öyle değil mi?
Sometimes it takes months, years to prepare for something to grow, you prepare, you eat.
Bazen bazı yiyecekleri hazırlamak aylar, yıllar sürüyor onları yetiştirmek.
Astaghfirullah, yes.
Ama onu yedikten sonra hemen kirletiyoruz.
Those ones that die, every time they enter into the toilet, they're going to say Astaghfirullah, and they're sitting there and they're hearing, please don't take my life.
Yüksek ruhaniyet sahibi olanlar tuvalete her girdiklerinde zaten estağfurullah derler.
My station.
Ve derler ki ya Rabbi beni bu durumdayken canımı alma derler.
Jibrail, Azrael can come and take your life at any time. Awliya Allah, they say, shall be take Ya Rabbi, please don't.
Azrail her an gelip canını alabilir. Şeyh Efendi de her zaman derdi, Allah'ın evliyası derdi. Ya Rabbi canımızı tuvaletin içinde alma derler.
Your life is taken. They're in the toilet. Oh.
Bazı insanlar var ki bazı insanların canı tuvalette çıkıyor.
So they are thinking. They're thinking. They're meditating. You're looking and you're thinking.
Onlar düşünüyorlar.
Directly beneficial to you. You're not thinking about money, you're not atomic bombs or this or that.
Size direkt olarak faydası var düşünmenin.
And it's going to make you to become a better person.
Ve sizi daha iyi bir insan haline getirir bunu düşünmek.
So, I'm speaking some toilet things. That's the danger. Sometimes it's important.
Bazen açıkça konuşmalıyım. Sevmiyorum cumada konuşmayı böyle mevzulara ama gerekli bazen.
Yeah.